Evet, merhabalar sevgili arkadaşlar, bir haftanın beleşine daha hoş geldiniz. PlayStation Plus'tayız. Yalnız bu hafta sizlere deluxe aboneleri açık olan klasikler kataloğundaki bir oyunu tanıtacağım. Bu oyun bir süre önce eklenmişti. Remaster aslında bu oyun PlayStation üç döneminde çıkmıştı. Bizim çocukluğumuza ait anılarımızın içinden çıkıp gelen bir oyun. Gerçi çocukluğumuzda biz bununla bir oyun olarak değil de bir film serisi olarak tanışmıştık. Bunun için klasikler kataloğuna girmemiz gerekiyor. Ekranda en sağ tarafta klasikler kataloğu var ama klasikler kataloğuna buradan erişemiyorsunuz. Bizi Doom Eternal'ın olduğu sayfaya atıyor. Burada bir bağlantı hatası var. O yüzden ne yapacağız? Hemen aşağıya ineceğiz arkadaşlar. Burada bak görüyorsunuz. Tüm PlayStation Plus avantajlarından faydalanan her şey burada. Buradan erişebilirsiniz. Oyun kataloğu da var burada. Ubisoft klasikleri, aylık oyunlar. Bunlara buradan erişebildiğiniz gibi klasikler kataloğuna da buradan erişebiliyorsunuz. Hemen açalım klasikler kataloğunu. Oyunlara bak dedikten sonra zaten hemen karşımıza çıkacak ikinci sırada Ghostbusters. Yani Ghostbusters'ı kim hatırlamaz ya, bizim yaşlarımızdan olup da şu seriyi, film serisini tanımayan, bilmeyen herhalde yoktur. Çok sevilen ve beğenilen Ghostbusters video oyunu geri dönüyor. Orijinal Hayalet Avcıları filmlerinin senaristleri Dan Aykroyd ve Harold Ramis'in kaleminden çıkma özgün bir hikayeye dayanan oyun ses ve görsel benzerlikleriyle Bill Murray, Dan Aykroyd, Harold Ramis, Ernie Hudson'un maceraya katıyor. Emsalsiz oynanış özellikleri, imha edilebilir hedeflerle dolu ortamlarda yükseltilebilir silahlarla hayaletlere karşı dövüş, avla, büyük çaplı elebaşı savaşlarında boss savaşları ekibin cesaretini sına. Hikaye görev demiş burada. Karakterin New York sokaklarında hem eskinin sevilen hem de yepyeni hayaletlere karşı mücadele edip avladığı özgün bir hikaye. Tamam diyelim. Boyutu on sekiz nokta yetmiş yedi gigabayt arkadaşlar. Aslında dediğim gibi bu oyun orijinalinde PlayStation üç döneminde yedinci nesilde çıkmıştı. Daha sonra remaster ettiler. Zaten burada da The Video Game Remaster diyor. Biz oyunumuzu oyna diyelim. Ya çok tatlı güzel bir oyun ya. Bu arada ben monitörün de sesini iyice kısayım. Buradan sizi rahatsız edecek seviyede sesler gelmesin. Zaten oyunun seslerini ayrıca bilgisayar kaydediyor. Ya bir de monitörden gelse hoş olmaz. Film hakları da herhalde Sony'nin elinde olması lazım ki baştan böyle bir ekran karşımıza çıktı. Sony Columbia diye. Buraları geçebiliyor muyuz? Evet, çarpıya bas. Ya güzel de bir remaster yapmışlar ha, ben size söyleyeyim. Yaz oyuna girmeden hemen bir options'a bir bakalım tabii ya. Kontroller, audio, video, buradan bakıyoruz. İyi ki girmişiz. Altyazıları açalım. Ya bu film grain var ya, bilmiyorum ya. Açmayacağım onu. Gameplay ile ilgili bunlar default olarak geliyor. Oyunumuza başlayalım. Ya filmi çok efsaneydi ya. Yeni kariyer. Bakalım nasılmış bu oyun. Columbia Pictures.
Are you troubled by strange noises in the night?
You experience feelings of dread in your basement or attic.
Bu reklamları.
Actually seen a spook, specter, or ghost?
Zaten ilk filmde de bu muhabbet vardı.
Then don't waste another minute. Just pick up the phone and call a professional.
Reklamları falan çıkıyordu ya. Çok muazzam ya. İlk filmde miydi? İkinci filmdeydi ya televizyon reklamları. İlk filmin başında falan bunlar metale kurşun atıyorlardı ya. İşleri çok sıkıntıydı.
Yeah.
Sonra tabii muazzam açılıyor işleri ama. Hani bizim çocukluğumuzun en güzel televizyon filmlerinden, sinema filmlerinden biriydi.
Yeah, why? Wait.
O zamanlarda biz bunları tabii
I want to take a look.
Want to hear something really creepy?
televizyondan izliyorduk.
I was reading about Shandor, you know, the guy who donated most of the Gozer stuff. He was into the occult.
Ya işin açıkçası bu seksenli yıllara ait filmler, özellikle doksanlı yıllar, seksenli yıllar, bende çok ayrı bir yeri var ya.
Uh, why don't we talk about it some other time?
Ha, bir türlü de günümüzdeki filmlerin ben bunu doldurabildiğini düşünmüyorum. Dolduramıyorlar. Mümkün değil. Hani bu birazcık bizim yaşımızla ilgili olabilir. Yani yeni nesil arkadaşlar, yaşı küçük kardeşlerimiz, onlar belki de böyle filmlere, dizilere, yapımlara burun kıvırıyorlardır ama ha, tabii bizim için de çok cazip yani. Bilemiyorum abi. Ya şu müzik zaten var ya, çocukluğumuzun, gençliğimizin müziğiydi ya. Çok tatlıydı ya. Bu PlayStation üçe bu oyunu yapmış olmalarına ben zamanında şaşırmıştım. Enteresan bir şey söyleyeyim mi? Çok benim radarımda olan bir oyundu. Belki şimdi iki yüze yakın kutulu oyunum var. Ama tabii şu anda elimde bu oyunun dijitali de yok benim PlayStation üç üzerinde.
Ghostbusters! If you're haunting an apparition, poltergeist, phantasm, wraith, banshee, demon, specter, tortured soul, or...
Belki kutulu falan alabilirim ben bunu ileride, bilemiyorum. Hani PlayStation üç için uygun fiyatta bulursam alıp kütüphaneye de eklemek istiyorum.
What? No. We do not summon dead family members then catch them so you could ask the combination to the safe.
Remaster'ı zaten burada var abi. Buradan oynarız.
Yeah, well, same to you, pal.
Evet, şimdi muhabbetlerimiz başlıyor. Bakalım kontroller falan filan nasıl? Ben de sizinle ilk defa burada oynuyorum.
Hey, it's the new cadet. Welcome aboard.
Ama oyunu da biliyorum yani.
This might be a little dangerous.
Arkadaşlar falan oynayıp oynayıp anlatırlardı bunu.
Great. Danger is our life.
Evet.
We'll start at fifty percent capacity. That should keep any burning or tissue damage to a minimum.
Ya çok tatlı filmdi ya.
Hey, if you're gonna burn any tissue, do it to the new kid.
Vallahi çok tatlı filmdi. iki bin on yedi veya iki bin on sekizde böyle bayanlardan oluşmuş bir takımla
You can't use Ray. Our mortgage is in his name.
I guess he's right.
Ghostbusters'ı yeniden çektiler ama işin
What's your name again, kid?
No names, Ray.
açıkçası ben o filmi de pek beğenmedim ya.
I don't want to get too attached to this kid. You know, just in case.
Hiçbiri şu eski filmlerin tadını vermiyor, veremiyor ya.
You're not Alaska.
Gerçekten. Evet bakalım.
He's tuned and ready to go.
Evet, oyunumuz
We've perfected an extensive and rigorous training regimen that will...
giriş kısımları geçilebiliyormuş ya.
And that is not the fun kind of getting busy, is it?
Etrafa bak diyor. Sağ analogla Egon ve
Look out! Slimer's escaped again!
No way, come back.
Ray'i takip edeceğiz. Onlar dışarı çıktılar galiba. Bakalım.
Aşağıya inelim, hemen aksiyon alacağız sanki ya. Arabada da değiller. Hah, buradalar. Bizi beklerlermiş. Aşağıya indik, bodrum kata bakalım. Ne olacak burada?
There it is. It seems oddly drawn to the containment grid.
Burada.
He's been fascinated with it ever since you added the viewer to the...
Burada bir tane hayalet var.
Hey, easy now, Cadet. I'll talk you through this. Use the proton stream to get ahead of it.
Şimdi proton stream'i kullanacağız. R iki ile. Aha. Abi sağ sol lütfen patlatmayalım ya.
Got some highly sensitive equipment you're disintegrating there, kid. Oops, you let one out.
That's my fault. I was fine-tuning the interspatial gasket this afternoon. I'll fix it. You two get those ghosts back.
Bu benim hatamdı. Evet senin hatandı. Bana kullan dedin abi. Güzelim cihazları patlattırdın ya. Olacak şey mi abi?
He went into the sub-basement, and his escapee friend went with him. Hmm. Come on, kid. We got a job for you. Do the right talking.
Bizim için bir işi var.
Slimer's harmless. Uh, more or less. Not sure about the other guy, though. Okay. Let's go get him.
Hadi gidelim. Ray ile birlikte aşağıya bodrum katına.
Oh, and uh, don't sweat the containment unit.
Yürü bakayım Ray.
It's easy to get excited your first time out with a proton.
Bina da bayağı aşağıda katlar var ya.
Egon will fix it.
Bu ikinci bodrum katı sanki. Abi L iki ile falan zoom yapmıyor. Lan her yer karanlık mı oldu?
First move before.
Yok. Ya kontrollerde biraz yalnız kabızlık var ha. PlayStation üç oyunu oldu buradan nasıl belli oluyor abi? Yani oyun konsollarının nesli ilerledikçe aga kontroller de daha iyi hale geliyor. Eski oyunların kontrolleri böyle biraz sırıtır. Bir türlü sabitleyemedik ya. Aga.
Oh, we lost Slimer.
Kaybettik.
There it is! Ugh, and I thought Slimer was disgusting.
Evet. Abi bu ne? Başka bir tane daha geldi. Yakalayalım ama. Bak, bak bu da kaçtı. Buraya geldi. Şimdi bu gri renkli, öbürü yeşildi abi. Ne bunların olayı? Aralarında bir fark var illaki. Ulan bütün var ya bodrum katını mahvettik ya. Bir hayalet yakalayacağız diye.
All right, got Next stage, You can project the capture stream or Wrangler manually using this control.
Abi yıkılacak binaya.
On the other hand, the pack will detect when a ghost is sufficiently weakened and auto-select the capture stream setting. Get in there and throw a capture stream on that tub of goo.
Abi niye yakalayamıyoruz biz bunu ya?
Fantastic, you got it! As soon as your ghost is in
Heh, şimdi yakalandı, canı azalınca
begins to slowly charge. If you want to accelerate the slam meter charge, you can wrangle beacon
böyle yere vuracağız. Şimdi tuzağı çıkartacağız. Deploy diyor.
find it when things get
Şuradan hemen çıkartalım tuzağımızı. Tekrar yakalayalım abi. Tuzağın içine koyacağız bunu.
project the trap cone.
Aynen.
Just guide your mark into the trap do the rest.
Nerede abi tuzak? Şuraya çıkarttık biz.
Trap draws down different ghosts at different rates, but they all fuck the same in the end.
Aynen burada bak. O biri. Lan kaçma kaçma, buraya gel.
Keep it centered in the cone and let the trap do the work.
Yakalanacaksın ve yakalandın. Aldık tropimizi de.
Very nice bit of hardware that could blow up some Manhattans.
Muhtemelen bu taşıdığımız silahları falan da, silahlar derken yakalama cihazları diyelim.
This knucklehead lugs around our very dangerous prototype hardware that could potentially blow us into New Jersey, kid.
Bunları geliştirme muhabbetleri illaki vardır. Yoksa bu nasıl bir kariyer olabilir ki? Şirketle beraber bizim teçhizatlarda ne olacak?
Scooter.
Gelişecek. Evet, binelim araca. Tabii ki yeteneğimiz var abi.
Where to, Ray?
The Sedgwick Hotel.
Tropimiz de geldi.
That's the first place that little spud will go.
Sedgwick Otel'e gideceğiz.
Right. Back to its initial manifestation point.
Hadi bakalım.
They've got a real good buffet.
Ya şu arabaları da çok efsanedir ha, hayalet avcıları.
It is a great When Winston returns from the opera, extend an invitation to join us at our table at the Sedgwick.
Ya sırf şu arabanın oyuncakları var ya, dünya çapında on milyonlarca satmıştır ya.
Hey, you! You're up, buddy. Training will be on the job, too. Try not to destroy too many Manhattan landmarks. That's our job.
Muazzam bir şeydi şu araç ya. Yani hayalet avcılarını izleyip de şu arabayı istemeyen erkek çocuğu yoktur diye tahmin ediyorum o dönemde. Geldik otele. Şikayetleri alalım.
Bob, if you check the fine
Neymiş bu? Yeşil bir tane on ikinci katta hayaletimiz var.
Invoices.
Right, invoices.
Tamam, gideceğiz abi, yol verin.
You'll see that your warranty on the expires on the Don't take any expenses.
Gidelim yakalayalım hayaletimizi. Yalnız bak grafikler biraz sırıtıyor değil mi? Yani PlayStation üç dönemine ait bir oyun olması nedeniyle. Ama ya temiz daha grafikler.
Some interesting P K E spikes here.
İşte poligon sayıları falan filan kaplamalar azıcık sırıtıyor.
Disturbances don't seem to be exclusively on the bottom floor. I'd like the chance to look around the building.
Ama sizi eğlendirebiliyorsa bu oyun, ki bence eğlenceli bir oyun.
Good. Somewhere that little dream will certainly cause us to
Ne güzel vermişler abi. Klasikler kataloğuna deluxe abonesiyseniz çatır çatır oynarsınız. on ikinci kata çıkacağız.
Well, you're perfectly safe with us.
Bu abla kim ya? Evet.
The Ghostbusters are
<laughs> Hayalet avcıları burada.
Back off, Never gonna happen.
Güvendesiniz. Tabii bizi iplemiyor.
That approach rarely works with me. I'll
Bu adam Bill Murray'di değil mi ya?
Bunlardan bir tanesi de vefat etti. Zaten oyunun girişinde de onun anısına dediler, hangisiydi? Dikkat etmedim.
All right, Ace. Get Got your space.
Ne diyelim, huzur içinde uyu diyelim elemana.
If you...
Ya muazzam bir ekipti ya.
You're out too, Doctor Venkman.
Çok muhteşemdi.
It's him!
Benim şimdi merak ettiğim aslında şu. Bu oyun o filmlerin havasını yakalamış mı, yakalayamamış mı?
Nice. Now we got another one.
Hani diyaloglara bakınca pek filmi de aratmıyor diyaloglar ama.
Come on. I'm the one that gets a face full of slime every time the little green buddy escapes.
Demin ki mesela asansörde Hatun'la karşılaştık. Tam yani onunla aramızda geçen muhabbetler. Abi ne oluyoruz? Bak aşağıda mı? Aşağıya da gidemiyoruz. Bu tarafa devam edeceğiz. Hayaletler burada harbiden kudurmuş, on ikinci katın hayaletleri.
All right, showtime.
Abi içiyorsun da nereye gidiyor ya onlar?
That's what your proton stream is for.
<laughs>
You've got him on the run!
Abi yakalayacağız ama var ya.
Come on, let's go! Sure!
Ha, otelin de içine edecekmişiz gibi bir his var içimde.
Yeah, I've seen this one already. You know how it is. You two have fun now. I'll cover the elevators and escort.
Adamlar bizi çağırdıklarına pişman olacaklar.
Safety. Okay.
Bak sağ solu da var ya.
And this signal just might target.
Değişik değişik şeylerle kaplıyor bunlar. Sinyali kaybettik mi? Artıyor abi işte bu yöne doğru gidince. Bu yöne doğru bak.
Getting warmer.
Aha. Yavaş yavaş ilerle, ilerle.
Warmer.
Yok. Bu tarafta da değil. Abi şunun içinde.
Careful.
Ah, yakaladık vallahi yakaladık.
It's snap Careful.
Nereye kaçtı? Abi bir saniye. Bir saniye, bir saniye. Heh. Bak namussuz tekrar kaçtı ya. Upgrade al diyor buradan. Ne upgrade alacağız? Bloodstream Focusing, Recoil Decrease, Bloodstream. Ne yapsak ki? Fast Trap. Bunu mu alsak önce? Ne kadar paramız var önce ona bakalım. Bizim bin yedi yüz dolarımız var. Bunu alacağız abi. Bloodstream Focusing. Al abi bunu. Aldık. R iki yukarı diyor. Ne oldu lan?
Come on, shake a leg.
Bir adam
You can move faster than that, can't you? Double time, cadet.
düştü diyor. One man down. Kısa mesafelerde koşmak için yuvarlığa basacağız. Peter'ı kurtaracağız. Yürü bakalım Peter.
He's been slimed again.
Anam.
Hustle over here and help him up, will you?
Kalk bakalım Peter'cığım.
Evet arkadaşlar, oyunumuz böyle Ghostbusters Hayalet Avcıları.
What ghost?
Özellikle benim gibi zamanında bu filmleri, bu seriyi seyredip sevmişseniz bu oyun size ilaç gibi gelecektir.
Some kind of clean bill of health five years ago. Call the
Zaten servis içinde güzel oyunlar var ama böyle gözünüzden kaçan kaliteli oyunlar da var. Bunun bir yedinci nesil oyun olduğuna bakmayın.
Not my target.
Siz o diyaloglardaki espriler, aksiyonu, birazcık da işte seyrettiyseniz, zamanında sevdiyseniz size o keyfi tekrar yaşatıp yaşatmadığına bakacaksınız.
Call the elevator, Junior.
O yüzden bu oyunu oynamanızı tavsiye ederim. Ben oynayacağım bunu. Tabii işten güçten evden fırsat bulursak bu oyunu da oynayıp bitiririz.
Taking the stairs. Uh, today's not my target.
Zaten fazla bir oynanış süresi de olmaması lazım. Evet, hemen şimdi baktım How Long to Beat'ten, tahmin ettiğim gibi altı yedi saatlik bir oyun.
I'm not taking the stairs. Uh, today's not my target.
Yani biraz böyle hızlı oynarsanız altı buçuk saatte biter bu oyun. Benim gibi böyle tempolu değil de işte sağına da bakayım soluna da bakayım derseniz sekiz dokuz saati bulacak bir oyun deneyimi.
Call the elevator, Junior.
Yani bir hafta sonunu bu oyuna ayırdınız mı rahatlıkla bitirirsiniz. Bazı oyuncular oturuyorlar sekiz saat bir oyunu bitirip geçiyorlar. Ben pek öyle yapamıyorum ama bu sıcak havalarda özellikle gerçekten bilgisayar başında, konsol başında o kadar uzun süreler beni bayağı bir darlıyor.
I'm not taking the stairs. Uh, today's not my target.
Şimdi bile dışarıdan ses <laughs> gelmesin diye pencereleri kapattım abi, o da cehennem gibi oldu ya. Yazın gerçekten çok zor oyun oynamak sıcak şartlar altında.
Call the
Klima da yok ki evde, klima olsun. Açalım püfür püfür böyle saatlerce oyunumuzu oynayalım. Evet, haftanın beleşinde Ghostbusters vardı. Remaster bir oyun olduğu için klasikler kataloğuna eklenmiş. Deluxe aboneleri bu oyuna erişebiliyorlar. Videoyu buraya kadar izleyen arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kanala abone değilseniz abone olun, bildirimleri açın, videoları beğenin, yorumlarla videolara katkıda bulunun.
Call the elevator.
Başka videolarda, başka konularda, başka oyunlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.